Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğenilen, çok övgü alan, çok da lezzetli bir börek yapıyorum. Bu görmüş olduğunuz dilim böreğin enteresan da bir hazırlanışı var. Hadi başlayalım. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlıyoruz. Derin bir kabın içerisine iki kepçe yoğurt koyuyorum. Bildiğimiz çorba kepçesiyle yoğurdun özellikle de sulu yerinden olacak şekilde iki kepçe yoğurdu koyalım. Hemen üzerine eritilmiş yüz yirmi beş gram tereyağı veya katı yağ koyuyoruz. Tavada eritmiş olduğumuz tereyağını çok sıcak olduğu zaman kullanmıyoruz. Biraz ılığa yakın, yani ilk sıcağı çıktığı zaman kullanıyoruz. Bir yumurtanın sarısını üzeri için ayıralım. Akını da harcımıza ilave edelim. Yumurta küçük olduğu zaman bir yumurta sarısı yeterli olmayabilir. Böyle bir durumda ikinci yumurtanın akını da harcımıza ilave edebiliriz. Peyniri ve maydanozu ilave etmeden önce bu malzemeleri güzelce bir karıştıralım. Kullanacağımız peynirin tuzu az ise biraz tuz da ilave edebiliriz. Bir büyük kase ufalanmış böreklik beyaz peynir de ilave ediyorum. Bu tarif için kullandığım yufkalar büyük olduğundan dolayı altı yüz gram peynir kullandım. Peynir ilavesinin hemen ardından yarım bağ doğranmış maydanozu da koyalım ve güzelce karıştıralım. Hazır yufka ile yapılan börek tariflerinde genelde önce yufkalara sürmek için bir sos hazırlanır. Ardından böreğin iç malzemesi ayarlanır. Bu dilim börek tarifimde böyle olmuyor. Çok daha pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Böreğin sosunu ve iç harcını bir arada kullanıyoruz. iki dakikada hazırladığımız bu iç harcı ile muhteşem lezzetli bir börek yapıyoruz. Beni yeni izleyenler için yine çok lezzetli başka bir tarifimi de burada hemen hatırlatmak istiyorum. Patatesli, kaşarlı, efsane bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu börek için kullanacağım altı adet yufkam var. Bu altı adet yufkanın birincisini hemen tezgahımıza ya da masamıza açalım. Yufkanın her yerine iç harcımızdan koyacağımız için yufkayı tamamen açabileceğimiz bir alan kullanalım. Kullanacağımız yufkanın taze günlük yufka olmasına da dikkat edelim. Marketlerde poşetlenmiş halde satılan yufkalardan kullanmayalım. Lezzetli bir börek yemek istiyorsak taze günlük yufka kullanalım. Birinci yufkayı tamamen düz bir şekilde açtıktan sonra yufkanın üzerine çok yoğun olmayacak şekilde iç harcımızdan koyalım.
Burası önemli. Şimdi altı tane yufkamız var ve bir büyük kase iç harcımız var. İç harcımızı da altıya bölelim. altı yufkanın hepsinin üzerine iç harcımızdan sürüyoruz. Yani birinci yufkayı seriyoruz, harcımızdan sürüyoruz. Üstüne hemen ikinci yufkayı seriyoruz. Yine iç harç sürüyoruz. Bu bu şekilde üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Bakınız bu şekilde iç harcımı yufkanın her tarafını tamamen kaplayacak şekilde yaydım. Hemen üzerine ikinci yufkayı açıyorum. Böreğimizi ısınmış fırında pişiriyoruz. Fırını ısıtmaya şimdiden başlayabiliriz. Alt üst ayarda yüz seksen derecede fırını ısıtalım. İkinci yufkanın da iç harcını koyuyoruz. Çok detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yine de kafanıza takılan bir yer olursa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. altı adet yufkayı da iç harcımın da hepsini kullandım. Şimdi dilim börek yapabilmem için önce rulo yapmalıyım. Bana yakın olan yufkanın uç kısmından sarmaya başlıyorum. Çok sıkmadan hafif dokunuşlarla dikkatli bir şekilde saralım. Her aşaması kolay olan, ayrıca çokça lezzetli olan bir börek yapıyoruz. Böyle kocaman bir rulo böreğimiz oldu. Şimdi yarıdan fazlasını hemen pişireceğim için ruloyu ona göre ayarlayıp bıçakla keserek ikiye bölüyorum. Küçük olan parçayı streç filmle güzelce sarıp buzluğa koyacağım. Evet, bu böreği hazırlayıp dondurucuya da koyabilirsiniz ve istediğiniz zaman da buzluktan çıkarıp pişirebilirsiniz. Buzluktan çıkarmış olduğumuz böreği biraz oda ısısında bekletip bıçakla kesilebilir bir duruma geldiğinde aynı bu şekilde dilimleyip pişirebilirsiniz. Şimdi dilim böreklerimizi yağlanmış ya da yağlı kağıt koyulmuş tepsiye dizelim. Bu ölçüyle iki tepsi börek yapmış oluyoruz. Kalabalık misafirler için de gayet ideal, yeterli bir ölçü. Böreği dilimlerken çok ince ya da çok kalın kesmeyelim. Bir de keskin bıçak kullanırsak böreğimizi çok kolay bir şekilde dilimleyebiliriz. Artık son aşamadayız. İç harcı hazırlarken ayırmış olduğumuz yumurta sarısını da dilim böreklerin üzerine sürelim. Yumurta sarısının içine istersek bir yemek kaşığı sıvı yağ da koyabiliriz. Hem biraz daha kolay sürülür hem de miktar artmış olur. Sürdüğümüz bu yumurta sarısı sayesinde böreğimiz pişerken nar gibi kızaracak, dışı çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli bir börek olacaktır. Hazır olan tepsimizi yüz seksen derecede alt üst ayarda ısıttığımız fırında iki yüz derecede pişirelim. on dakika gibi kısa bir sürede hazırlanabilen bu inanılmaz lezzetli böreği mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok özel bir tarif, kaydetmeyi unutmayın. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte, başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.